Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft oh. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock oynuyoruz. Ee, şöyle göstereyim size neydi lan. Ender oyuncusu sunucusunda arkadaşlar Minecraft Skyblock oynuyoruz. Ee, do açıkçası arkadaşlar marketi olmayan bir yerde, yani böyle slash shop yazıp marketi olmayan, sunucu marketi olmayan bir yerde Skyblock çekmeyi götüm yemedi biraz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, ben de o yüzden bir sunucuda çekeyim dedim ama dur. Şunu birazcık daha kısacağım, bana çok geliyor çünkü ses. Ee, arkadaşlar Skyblock'un ilk başına yapmamız gereken şey nedir? Tabii ki de sınırsız cobblestone, bir de sınırsız su kaynağı.
Yok ya, ne alakası var?
Ee, böyle sınırsız su kaynağımızı yaptık arkadaşlar. Şuraya da hemen cobblestone generator yapalım. Nasıl yapıldığını hatırlıyorumdur inşallah. Şunu kırıyorduk galiba. Sonra şunu kırıyorduk. Arkadaşlar daha fazla video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yarın da zaten büyük ihtimal Aternos videosu gelecek. Bir, bir iki hafta yoktum arkadaşlar çünkü şeye gitmiştim, bizim e, memlekete, memleket bir, gibi bir yer var, oraya gitmiştim. E, o yüzden video gelemedi. Şöyle suyu da koyalım, inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Şunu kıralım. Aynen, yanlış hatırlamıyormuşum. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey ee, şöyle. Aa, elimize mi geliyor direkt? Aa, o zaman değiştirmişler bu sunucuyu arkadaşlar. Benim ben eskiden oynuyordum bu sunucuda. Ee, eski nickimini hatta size göstereyim. Eski nickim buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası benim adamdı. Bayağı güzel bir ada. Bayağı bir demir blok falan. Eventlerden kasıyordum. Ee, tabi bu nickte artık girer miyim bilmiyorum. Çünkü yeni bir ada açtım. Şöyle isgo yazalım ben. Ee, burada işte varlıklarınızın bilgisayarı falan gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel bir sunucu. V I P falan alabilirsiniz. Ben almıştım zaten bir ara. O da eskiden de yani. Bu sunucuyu bilmiyorum. Büyük ihtimal geveze oyuncuydu ama. Geveze oyuncu oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü onun M X Skyblock'unu fazla beğenmedim. Buradaki M X Skyblock çok daha iyi arkadaşlar. Ben burada sezon üçten beri oynuyorum. Ee, şu an sezon beş mi dört mü öyle bir şey olması lazım. Hatta sezon bile yok, yani güncelleme gibi bir şey. Ee, ağacı tekrar yerine ekelim. Şunu hemen kendimize bir crafting table, lan böyle değil.
Şöyle crafting table yapalım. Ve bu arada arkadaşlar skinimi değiştirdim. Da, zaten diğer videolarda kullandığım skin geçici bir skindi arkadaşlar. Onu ko-, şey için yapmıştım, troll için yapmıştım. Bu benim orijinal skinim olacak. Bir de cape aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bana cape design önerirsiniz arkadaşlar artık, ya da cape design nasıl yaparım onu da söyleyebilirsiniz. Böyle bir cape kullanıyorum, kendim yaptım. E, internetten bakarak yaptım ama bence güzel oldu. E, neyse. Skinim bu arkadaşlar işte. Şöyle e, şunu koyalım. Bir tane daha sapling düşmüş. Onu da şuraya ekelim. Ee, arkadaşlar ben böyle adacık adacık yapmayı düşünüyorum. İlk başta en azından. Ha, burası da fast craft mı olmuş? Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Kazma yapalım arkadaşlar ilk önce. Şöyle hemen iki üç tane taş kazıp. Ee, arkadaşlar bu arada chat açık. Yani eğer chatte küfürlü bir şey görürsem zaten sansürleyeceğim büyük ihtimal. Unutursam da e, kusura bakmayın. Burada hatırladığım kadarıyla buradan kömür mömür de geliyordu. Öyle hatırlıyorum. E, taş geldi daha demin, normal taş. Ya, aynen kömür de geliyor buradan. Demir de geliyordu benim hatırladığım kadarıyla. Demir geliyor, elmas geliyor, her şey geliyordu buradan. Tabii kırdığınız kazmaya da birazcık bağlı. Şöyle e, şundan yapacağım. Arkadaşlar adamı ilk önce slab'lerle genişletmeyi düşünüyorum. E, ama aklımda bir fikir var. İlk önce şöyle bir şey yapacağım. Fırın yapıp e, kömürleri atıp buna taşları pişireceğim arkadaşlar. Ve taş ulu yapacağım. Onları da slab'e çevirip e, adanın etrafından geçeceğim. İçlerine odun bırakacağım. Tabii odun şu an birazcık bizim için zor gözüküyor. E, şöyle. Arkadaşlar bu arada slash vote yazarak da oy anahtarı alabiliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi şu linke tıklayarak bir vote anahtarı ve de yirmi beş lira alıyorsunuz. Güzel bir şey yani. Çoğu sunucuda oy yok benim bildiğim kadarıyla. Geveze oyuncu da olması lazım ama dediğim gibi geveze oyuncu da oynamayacağım arkadaşlar. Ee, bayağı bir taş faş taş falan çıkıyor. Arkadaşlar burada en zor kasılan şeylerden bir şey, birisi de ipeksi dokunuş veya tamir. Eğer onları çıkarabilirsiniz e, büyü masasından. Yani kaçırmayın. Kesinlikle kaçırmayın. Burada arkadaşlar Nether'a da gidebiliyorsunuz burada. E, içinden işte e, bir şeyler toplayabiliyorsunuz Nether'dan. Ama Nether'da yaşama diye bir şey yok. Nether'da P V P açık. Arena var. Hatta size warp'ları da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada takas, kasalar, kitler, arena, sıralama ve spawn var. Bir de level bilgi var arkadaşlar. Size onları da gösteririm. Ee, şöyle. Sunucunun I P'sini aşağıya vereceğim. Siz de girip oynayabilirsiniz.
Ha, Discord'un da isterseniz şeyini veririm, linkini veririm. Ee, oradan da Discord'una katılıp arkadaşlarınızı da çağırıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, burada galiba bir davet sınırı falan bir şey olması lazım e, Discord'da. Kaç insan davet ettiğine göre şey veriliyordu galiba, ödül veriliyordu sana. Öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Şimdi bunları da slab'e çevireceğim arkadaşlar. İçerisine odun yapacağım ama şimdi değil. Ee, şöyle. Arkadaşlar bu arada şu demir blokları kasmak için mutlaka saat sekizde yapılan eventlere gelin. Her gün saat sekizde event yapılıyor. Ben, ben girdiğimde en azından. Eskiden. Geçen sezon. Her neyse artık. O zaman yapılıyordu. Şimdi de yapılıyordur büyük ihtimal. Ee, yani eventleri kaçırmayın. Orada size bir tane event key veriyor arkadaşlar. Onu da pahalı yani, bayağı pahalı. bin iki bin liraya satıyorlar. Hatta üç bine satanlar da var. dört bine satanlar da var. Onlardan e, onları satarak arkadaşlar biriktirin paranızı ve bir sürü demir blok alın. Ben öyle yapmıştım geçen şeyimde. Bir sürü demir blok alın ve adanızı genişletin onlarla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demir de geliyor. Ama ben eskiden oynadığımda evimize direkt gelmediği için arkadaşlar ben birazcık şöyle e, Music and Sound şunu birazcık kısacağım. Bana çok geliyor arkadaşlar sesi var ya. Bu, bu arada arkadaşlar geçen videoda gelen e, hani ikili ses sorununu çözdüm. Kulaklık aldım bir tane. E, öyle sorunu çözdüm yani, artık mikrofona yansımayacağı için de ikili gelmeyecek. Gördüğünüz gibi diamond geldi. Bende bir tane demir var yani diamond'ı alamayacağım. Üzgünüm yani, diamond seni alamayacağım. Ee, şöyle. Arkadaşlar şöyle kodlar var. Şunları yazıp ödül alabiliyorsunuz. Bak hatta yazmayı deneyeyim. Buydu herhalde. Aynen. Kaç no, ne veriyor bilmiyorum ama. Ne ödülü verdi şimdi bana? üç emerald mı? Ee, dur şunları satabiliyoruz mu? Şöyle yazıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynen. Satılıyormuş. altı virgül doksan e, para. altı lira var lan size hayırdır. Arkadaşlar şöyle şöyle yazıp da görebiliyorsunuz mesela top e, ya da bal top yazıyorsunuz ve en çok hangisinin şey, ne kadar parası var görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört milyon. Milyar mı milyon mu?
Milyon. Şöyle ikinci sayfaya şöyle bakabiliyorsunuz. Şöyle. Üçüncü sayfa. Dört. Böyle kırkıncı sayfaya gidelim. Kendimi bulmak istiyorum. Yüzüncü sayfa. Yüz on. Yüz yirmi. Yüz kırk. Dur. Ee, Bakiye mi? Bakiye mi yazılıyordu? Bakiye. Neyse, onu yapamadım şimdi. Arkadaşlar slash islevel yazarak da şey yapabiliyorsunuz işte. Ve bu arada arkadaşlar her öldüğünüzde, her aşağı düştüğünüzde eksi bir level yiyorsunuz. Mesela o yüzden leveliniz eksi bir olabiliyor. Mesela benimki eksi bir. Eksi iki. İki kere ben birkaç kere düştüm arkadaşlar burada. Şey yapmadan önce. Şöyle is value de yazabiliyorsunuz. Şöyle slash is value. İşte is value ismi. Aa, o zaman slab kullanmayacağız mı? Bu birazcık sıkıntı olabilir. Ee, slab'ler galiba şey arkadaşlar. Ee, ismini unuttum. İşe yaramıyorlar. O zaman biz böyle genişleteceğiz adayı. Ee, şöyle. Bazen bunu da kullanıyorum işte. Ee, kırık taşla mı çevirsek yoksa bununla mı yapsaydık bilmiyorum. Bunu artık içerileri yaparız. Ee, içerileri bununla mı yapsam, kırık taşla mı yapsam? Bakayım hangisi daha güzel duracak. Şu anda kararsızım. Normal taşla da yapabilirim. Ee, şöyle koyayım şunları. Şöyle şu normal taşı da deneyeyim hemen. Bence böyle daha iyi oldu. Şöyle. Dur. Orayı koy. Aa, kötü oldu. O kötü oldu. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. İnşallah fazla olmamıştır çünkü bu videoyu o kadar uzun tutmayacağım arkadaşlar.
Şöyle hemen yazayım. Adamlar nasıl yazıyor ya? Arkadaşlar ben o kadar yazma konusunda hızlı değilim. Zaten yazma konusunda hiçbir iddiam yok yani. Gördükçe, yazabildikçe yazmaya çalışıyorum. Ee, şöyle. Olmadı bu ya. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz şu taşlar ve pişsin, biz gene birlikte olalım. Evet arkadaşlar, taşlar pişti ama hepsi değil. Kömür yetebildiği kadar pişti. elli beş tane taş pişti. Ee, arkadaşlar şimdi bunların bir kısmını burayı taşlandırmak için yapacağım. Ee, şöyle taşlaştıracağım buraları. Ee, burası böyle kalsın. Şöyle şunları şöyle çevirelim. Şuraya işi yapmaya başlayalım. Ee, şöyle bir, iki, üç, dört. Tamam, hiçbir şakasını geçtim artık, hızlı yol yapmayacağım. Ee, bir, iki, üç, dört. Ee, ağaç çıktı. Şöyle bir, iki. Oradan devam ettirelim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı, yedi, altı, yedi. Buradan nasıl bir şey çıkacak hiçbir fikrim yok. altı, yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Daha fazla taş lazım bize. Ee, kaç dakika oldu hiç bilmiyorum ya.
Büyük ihtimal arkadaşlar bir iki şey daha yaptıktan sonra videoyu sonlandırırım ya da sonlandırmam. Kafama bağlı. Kafamız güzel olsun yani. Şarkılar geliyor aklıma böyle deyince ama. Dediğim gibi arkadaşlar sunucunun I P'sini vereceğim. İsterseniz siz de gelip oynayabilirsiniz bu sunucuda. Beni bile yakalayabilirsiniz yani. Zaten çoğunlukla bu sunucuda oynayacağım ben. Video dışında da, video arasında da oynayacağım arkadaşlar. Böyle birazcık daha taş kazalım. Aa. Dur şimdi. Aa o neydi? Dur. Şöyle hemen kendimize bir taş kazma daha yapıyoruz. Ee, ve hemen kazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir altmış dört artı dört taş bir de üç demir kastım arkadaşlar. Ay. Şu demirleri ısıtıp arkadaşlar direkt kendime bir tane demir kazma yapacağım. Ki gelen elmas olursa onları alabileyim diye. Bir de kendime taştan bir tane balta yaparsam iyi olacak. Şöyle yaptım zaten. Kazıyorum bunları. Abi F P S drop'u girdi şu an. Neden acaba? Ne oldu ki? Ha tamam, düzeldi. Ee, şöyle. Üçüncü demirimi de hazırda bekleti aldım. Tamam, şöyle hemen demir bir tane kazma yapacağım ama ilk önce şöyle çubuk yapmam gerekiyor. Demir bir tane kazma yaptım. Şöyle birazcık daha kazmaya devam edeyim ben. Belki bir şey çıkar. Elmas. Güzel. Bir tane elmasımız oldu. Bunları Allah şifa versin. Ambulans geçti buradan. Siz, siz, ses size geldi mi bilmiyorum ama. Ee, şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videoda bu videoyu editlerken kullandığım tüm materyalleri falan, işte böyle videoları falan e, sizlerle paylaşacağım bir videoda. Hepsini toplu bir paket halinde toplayacağım. Şu an hepsi bir karma karışık yerlerde çünkü toplayamıyorum. Şöyle hepsini birazcık boşaltayım. Şuraya şunları atayım. Kömürlerimi de alayım. Şu elması bırak. Tamam. Ha, hatta şunun içindeki şeyleri de alayım. Şunları giyeceğim ben. Ama sadece şöyle pantolon ve ayak şey pan, ayakkabı ve şunu giyeceğim. Böyle daha güzel gözüküyor çünkü pelerinim. Aman neyse, ne pelerinmiş be.
Bunları attım. Piş, pişerler onlar. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık yaşadım. Ee, ama yeniden birlikteyiz. Ee, video kesilmiş olabilir arkadaşlar bu arada. Ee, ben şurayı yapayım. Size bunu bir hızlı çekimde izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bu kadardı. Yani nasıl diyebilirim? Ee, fazla bitiremedim çünkü taşların pişmesini beklemek cidden ölüm ya. Bayağı bir ölüm. altmış dört tane daha taş pişirdim. Onları da koydum oraya. Ee, böyle bir şeyler yaptım. Diğer bölümde büyük ihtimal burayı tamamlanmış olarak göreceksiniz arkadaşlar. Eğer girersem, yani girmezsem bir şey yok. <laughs> Yine videoda yaparız. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Ee, Skyblock istiyorsanız daha fazla e, kendinize iyi bakmayı, e, işte kendinize iyi bakmayı, like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, ne diyecektim? Ay. İşte benim çektiğim Skyblock vardı ya, ilk bölümüydü sanırsam. Kanalımın ilk videosuydu. Ee, çok kötü bir Skyblock olmuştu arkadaşlar. Ben de farkındayım zaten onun. Yani onu düzeltmek için bu seriye başladım. Ee, yani aslında onun devamı gibi düşünebilirsiniz. Ee, ikinci bölüm olacak ama birinci bölüm yerine geçecek gibi bir şey olacak. Bunu da söylemeden geçemedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.